Evet, dev kazan hazır. Şehirdeki herkesi benim gibi kötü yapacağım. <laughs> Herkes benim gibi kötü olacak.
Arkadaşlar bu Arda değil mi? Ulan bu yine kötü Venom'a mı dönüştü? Ne yapacak o koca kazanla ya? Neyse arkadaşlar, eğer kötü bir şey yapacak olursa hemen yorumlarda Kerem komisere, bana, fakir amcaya ya da babama haber verin, tamam mı? Umarım Arda'nın kötü bir niyeti yoktur. Neyse, bize bildirim gelmesi için videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Hadi bakayım, ben onu biraz yalnız bırakayım.
Acaba kimden başlasam? Kimi atsam buraya? Yok yok, önce bir tuzak kurmalıyım. Sonra da hepsini tek tek bunun içine atmalıyım.
Of ya arkadaşlar, içimde çok kötü bir his var ya. Sanki kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Kerem saçmalama ya. Bugün şehirde hiçbir olay olmadı. Sakin ol biraz. Evet öyle ama ne bileyim işte. He, mesaj geldi. Bakalım kimden gelmiş. Evet bakalım mesaj kimdenmiş. He, Minecraft Fatih ailesinden. Hayır olamaz. Orada bir şeyler planlıyor. Hemen gitmeliyim. Haklıydın Kerem, acele etmelisin. Olamaz Arda, ne planlıyorsun? Çabuk, çok geç olmadan yetişmeliyim, polisler tetikte olun. He, o da ne öyle? O büyük kazan da ne öyle? İnanamıyorum. Arda neredesin? Çabuk ortaya çık Arda, neredesin?
Buradayım Kerem komser, beni mi arıyorsun?
Arda bu sen değilsin, çabuk kendine gel. Bir büyünün etkisi altındasın.
Ben böyle mutluyum. Sıkıyorsa sen buraya gel bakayım. <laughs>
Arda sana buraya gel diyorum. Bir an önce yakalamalıyım onu. Hı, hadi az kaldı, az kaldı. İşte buradasın.
Tam olmanı istediğim yerdesin.
He, bu da ne demek böyle?
Şimdi görürsün, gel buraya. Gel buraya Kerem komser. Gel buraya.
Hayır.
<laughs> İşte bu kadar.
İmdat, boğuluyorum burada. Yardım edin. Bir şeyler oluyor bana.
Hadi Kerem komser, şimdi dönüşeceksin hadi. Hadi Kerem komser, hadi diyorum sana, hadi.
Aa, hadi bakalım, işte buradayım.
<laughs> İşte başardım. Kötülük yapmaya hazır mısın?
Her zaman.
Tamam, şehrin hazinesini soy ve benden haber bekle.
Emredersin, hemen gidiyorum.
Sıra diğerlerinde. <laughs>
Ben giderim ormana, yaylalar yaylalar. Ulan bugün çok mutluyum be, çok mutluyum. Mis gibi doğanın içindeyim ya. Bugün hiçbir şey keyfimi bozamaz. He bu ne lan böyle? Lan bunun burada ne işi var? Kocaman kazan almış bu? Allah Allah he. Bu tabela da ne böyle? Kazanın içinde saklı hazine mi var? Hmm. Lan hazine mi var? Hemen almalıyım. Eh, hadi bakalım tam da nasıl alacağım? Tek bir yolu var.
Kazanın içine balıklama atlayacağım. Yapabilirim, yapabilirim. Hazine benim olacak. Hop anne!
<laughs> Bu hiç zor olmadı. En kolayı bu oldu. Tam bir sersem. Hadi dönüşüm tamamlansın bir an önce, çabuk hadi tamamlansın artık. Evet Nob, sen de dönüşeceksin biliyorum, işte bu kadar. <laughs>
Efendi Arda, kötülük için hazırım.
Çok güzel. Sen de git bana bir tane araba çal. Acele et. Sıra diğerlerinde. <laughs>
Arkadaşlar tüm bunlar doğru mu? Arda'ya yine büyü mü yaptılar? Merak etmeyin, durduracağım onu. Haber verdiğiniz için çok sağ olun. Olamaz. Polisler, polisler çabuk buraya bakın. Kerem komiser nerede?
Saatlerdir gelmedi.
Olamaz, bu çok kötü, bu çok kötü. Ha, işte bahsettiğiniz kazan orada. Yorumlarda görmüştüm. Arda orada mısın? Arda? Hayır olamaz. Arda ne yaptın sen, ne yaptın?
Hoş geldin Zengin amca, hoş geldin. Bak söylendiği gibi değil, benim kötü bir niyetim yok. Ama Nob amcayı kurtarmamız lazım. Kazanın içine atladı.
Ne? Kazanın içine mi atladı? Olamaz. Hemen onu çıkarmalıyım. Nop, Nop iyi misin? Ne yapıyorsun kazanın içinde? Nop buraya gel, sana sesleniyorum Nop. Olamaz Arda, kimse cevap vermiyor.
Ama orada olması lazım, iyi bak. <laughs>
Arda yok diyorum, yok. Ses vermiyor. Umarım iyidir.
Biraz daha bak Zengin amca, biraz daha hatta yakından bak. Al bakayım işte, güle güle.
Aa!
İşte bu kadar. Sen de dönüşeceksin, sen de. Başardım, başardım, başardım ve başardım.
İmdat, yardım edin. Hayır olamaz. Neler oluyor, bir şeyler oluyor.
Bu harika.
Hayır, neler oluyor, neler oluyor? İşte artık buradayım.
Hazır mısın?
Hiç olmadığım kadar kötülük yapmak istiyorum.
Bu harika, çok iyi planlarım var.
Arkadaşlar yorumlarınızı şimdi aldım. Eğer söyledikleriniz doğruysa başımıza gelenler gerçekten korkunç. Hemen Arda'yı ve diğerlerini bulmalıyım. Zenginin eve baktım. Evde yok. Herkes nereye gitti anlamadım arkadaşlar gerçekten. Heh, o da kim öyle? Bu Kerem komiser değil mi? Onlar da ne? Arkadaşlar neler dönüyor yine bu şehirde? Bakayım. Hayır Nob, Kerem komiser ve Arda. Onlardan öyle kafam karıştı.
Demek ikiniz de görevlerinizi tamamladınız öyle mi?
Evet efendi Arda, tam istediğin gibi araba çaldım.
Ben de şehrin hazinesini patlattım. Gördüğün gibi hepsi burada.
O zaman bir kalite kontrol yapalım. Evet bakalım Nop Efendi. Bu araba kaç model?
En yeni modellerden Arda efendim.
Aferin aferin. Ama ben mavi rengini sevmem, tamam mı? Kırmızısını getireceksin bana.
He, üzgünüm efendim, tamam bir daha olmaz.
Verdiğim işi de düzgün yapın be. Neyse bakalım.
Selamlar Kerem komser.
Selamlar orada efendim, kontrol edin, tüm hazine burada.
Kontrol edeceğim tabi. Bakayım. Hmm, elmaslar. Evet, zümrüt ve ruby. Aferin aferin. Ama bunlar yeterli değil, yeterli değil hiçbiri.
O zaman daha fazlasını bulurum efendim.
Bulacaksınız zaten. Venom'a dönüştürdüğüm her kişinin bir görevi var.
Ne? Arkadaşlar duydunuz mu? Herkese bir görev vermiş. Arkadaşlar anladığım kadarıyla Nob'a araba çalma görevini vermiş. Kerem komisere de şehrin hazinesini çalma görevini vermiş. Ama siz dediniz ki zengini de Venom'a çevirdi. O zaman zenginin görevi neydi arkadaşlar? Zenginin görevini bulursak zengini de buluruz. Evet doğru. Ay, olamaz.
Benim görevim seni bulmak. Gel buraya.
Hayır zengin, sakin ol.
Ben sakinim. Nasılsa görevimi yerine getirdim sayılır. Hadi bakalım, hayt, al bakayım sana, işte bu kadar.
He, o sesler de ne?
Bir şey değil. Sadece görevimi yaptım ve fakiri yakaladım.
Aferin bakalım sana. Çabuk onu kazana götürüyoruz. O da bizim kötülüklerimize hizmet edecek. <laughs>
Hayır Arda, bu sen değilsin. Arkadaşlar affedin, başaramadım. Af başım.
Evet, tekrardan kazanın başındayız. Hadi zengin başlayalım.
Emredersiniz Arda efendim. Şimdi fakiri de kazanın içine atıyorum.
Evet, atabilirsin, onaylıyorum.
Arda yapma, bu sen değilsin. Lütfen Minecraft Fatih ailesini hatırla.
Aa, bu benim sersem. At çabuk zengin şunu.
Tamamdır Arda efendim. Hemen atıyorum onu. Aramıza sen de katılacaksın fakir. Hadi bakalım, güle güle. Güle güle fakir. Hadi al bakayım.
Bu harika, müthiş müthiş.
Evet Arda efendim. İşlem tamamlandı. Şimdilik bir isteğiniz var mı?
Hayır, şimdi bekleyeceğiz.
İmdat, yardım edin.
Dönüşüm tamamlansın.
İmdat, yardım edin diyorum size. Olamaz.
Emredersiniz efendim.
Olamaz. Bana neler oluyor? Neler oluyor? İnanamıyorum, işte buradayım.
<laughs> İşte bu kadar. Sen de artık ekibimdesin. Bizi kimse durduramaz.
Evet efendim, kimse durduramaz. Vereceğiniz görevleri bekliyorum.
Hayt, buraya kadar Arda, her şey normale dönecek. Beni hesaba katmamıştın değil mi? Al bakayım, al bakayım, her şey normale dönecek bu attığım iksir sayesinde, al bakayım.
<laughs> Ne oluyor lan, ne oluyor? Ne oluyor lan? <laughs> Bu duman da ne?
Bekle ve gör. Bu bir panzehir.
Ne demek istiyorsun sen?
Ha? Ne oluyor? Neredeyim ben? Of, bu duman kokusu da ne? Orada efendim. Ha? Yine ne oldu? Benim burada ne işim var?
Arda efendim neler oluyor? Evet. Ha? Burası da neresi? Ulan en son araba kullanıyordum ben.
Ben de hazine buluyordum, ne oluyor ya?
Bir dakika. Evet, ben de eski halime döndüm. Rüzgar, başardın.
İnanamıyorum. Arkadaşlar başardım. Planım işe yaradı. Yine kıl payı kurtulduk. Hepsi sizin desteğiniz sayesinde. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Burada düzeltmemiz gereken birkaç şey daha var. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.